Merhaba arkadaşlar, bu bölüm size Minecraft bir nokta altı nokta ikide gelen yeniliklerden bazılarını anlatmaya çalışacağım bildiğim kadarıyla. Bildiğiniz gibi bu yeni güncellemede oyuna at-, atlar eklendi. Gel Kadir.
Şunu kapatalım. Evet.
Atlar bu şekilde, üstüne böyle saddle, Türkçesi aklıma gelmiyor şimdi. Herhalde eğer de.
E- eğer olması lazım aynen.
Hı hı. Bir de atlar hazır ekleyebiliyorsunuz. İlk olarak evcilleştirme nasıl binildiğini göstereyim. Böyle sağ tıklayıp üstüne bindiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde ilerleyip Space'e bastığınız zaman bayağı yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Space'e ne kadar fazla basarsanız o kadar yukarı zıplıyorsunuz. Altta gördüğünüz bar onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi bayağı yükseğe zıpladım.
Ve ben bir çıkamadım şuradan.
Hı? Ve ayrıca artık hayvanlara isimler ekleyebiliyorsunuz. Mesela Hamza. Köpeğe de Hamza diye ekledim. Kadir'in atının ismi.
Enes bu at niye çıkmıyor? <laughs>
Yani ip, iple bağlı çünkü. Bu ip de yeni eklendi oyuna.
Ha doğru.
İpi kestim.
Tamam.
Böyle hayvanlara at ekleyebiliyorsunuz.
Ha.
Craftları göstereyim. Ama çoğu item'ın craft'ı yok zaten. Böyle dört tane ipi bu şekilde koyup ortaya slime ball'u koyarsanız lead oluyor. Bir tekrar bakayım. Sanki yanlış craft'a bakmışım gibi. Hayır, doğru. İki tane o ipten geliyor. Bu ip sayesinde atları bir yere bağlayabiliyorsunuz. Yani kaçamıyor. Ve oyuna böyle bildiğiniz halı eklendi. Bu bildiğiniz küp yün değil. Böyle iki tane istediğiniz renk yünü yan yana koyduğunuz zaman böyle halı geliyor. Halıyı bu şekilde koyduğunuz zaman yer sanki a-, altta yün blok varmış gibi görünüyor. Bu şekilde halı yapabiliyorsunuz. Craftlar bu kadar.
Hmm.
Diğer itemlar ise şu anda craft yok. Belki diğer güncellemelerde gelir. Saddle, yani eğer isim yazma ne diyeyim etiketi mi? Ve zırhların craft'ı yok. Bunlar zombi ve böyle, ne diyeyim iskelet zindanlarında çıkıyormuş herhalde. Belki örümcek zindanlarında çıkıyordur. Tam olarak bilmiyorum. Ama zindanlardan çıktı kesin çünkü craftları yok da. Name tag'i bu şekilde kullanıyorsunuz. Göstereyim. Name tag'i bu neydi? He, Anvil. Anvil'e koyduğunuz zaman yukarıda ismini değiştiriyorsunuz. Mesela ne diyeyim? Cabbar.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bunun ismini Cabbar yaptım. Şimdi at evcilleştirme kısmına gelelim. Bunlar da yün blok, yün diyorum ya. Şey, buğday blokları. Herhalde dokuz tane buğdayı yapınca ne oluyor? Kadir bir baksana şuna.
Bunun tam olarak ismi ne oluyordu?
Ne oldu bilmiyorum. Sen wheat yaz. O zaman orada craft'ın arasında çıkarsan onu bir araştır. Yanlış söylemiş olmayalım.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bu at böyle bağlı. Bunu yemekle evcilleştirmiyorsunuz. Üstünüze bindiğiniz zaman size bir süre sonra atıyor kendi kendine otomatik. Bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi attı. Tekrar deniyoruz. Tekrar attı. Tekrar deniyoruz. Bunu dört veya beşinci yapışta oluyordu herhalde. Çünkü önceki denememde böyle olmuştu. Tekrar.
Ee, o küp şeklindeki mi diyorsun?
Hı, küp şeklindeki şu buğdayları.
Evet. O wheat'leri tüm crafting ekranına dolduruyorsun yani üç çarpı üçteki.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet, dokuz, dokuz tane buğday koyduğunuz zaman oluyor küp yünleri şuradaki.
Ve ismi de Hay Bale'miş.
Bunları he, bunları yanda düzde koyabiliyorsunuz. Ben oraya yan koydum. İşte buna bindiğiniz zaman şu an kontrol edemiyorsunuz. Bunu kontrol edebilmek için Shift'e basıp ata sağa tıkladıktan sonra atın ekranı çıkıyor. Buna eğer eğri eklerseniz saddle'ı bindiğiniz zaman buna gördüğünüz gibi yön verebiliyorum. İki kapılı yapın. Eğer iki kapı da açık olursa rahatlıkla geçebilirsiniz. Bu şekilde bir blok alanları, yani bir blokluk yükseklikleri otomatik, zaten otomatik kendi zıplıyor. Yani hiç zıplamanıza gerek yok. Eğer şöyle göstereyim, iki blok veya üç blok, yani üç blok zıplayabiliyordu maksimum çünkü denedik biz. Böyle zıpladığınız zaman gördüğünüz gibi iki blok zıplayabiliyor. Tekrar ineyim. Yani yanlış yaptım. Buna zırh da ekleyebiliyorsunuz. Demir zırh bu şekilde. Demir zırh bu şekilde duruyor. Herhalde ata binince de yapabiliyoruz bu işlemi. Belki yapamıyormuşuz. Altın zırh bu şekilde duruyor. Hangisi daha güçlü bilmiyorum ama büyük ihtimalle elmas zırh en güçlüsüdür. Ya şu içeri geçse bir. Ve son olarak da elmas zırh. Gördüğünüz gibi. Bu at zırhlarının da craft yok. Yine zindanlardan çıkıyor.
Ben şu havayı... Hmm,
Ben de düzelteyim.
tamam.
Bu ne ya? Geçsin.
Hadi. Heh. Bu ismi ise hayvana sağ tık, shift'e basıp hayvana sağ tıklıyorsunuz. Yani direktman sağ tıklıyorsunuz, shift'e basıp değil. E, ekrana gördüğünüz gibi cap var. Herhalde bir bug'dan dolayı bazen ismi yok oluyor.
Hı hı. Onu ayarlayamamış. Onu herhalde
Hı. Böyle hayvan eğer evcil değilse, yani evcil değilse kaçıyorsa hep böyle iple onu kendinize doğru çekebiliyorsunuz.
güncellemelerde ayarlar.
Böyle evcilken de oluyor bu. Ama evcil değilken daha çok işe yarar. Böyle sizin gittiğiniz yöne doğru gitmek zorunda ipten çektiğiniz için. Böyle bir çite sağ tıkladığınız zaman bu bağlanıyor ve buradan uzaklaşamıyor arkadaşlar. Yani kaybolma ihtimali yok. Ama böyle bir ağır yaparsanız daha garantili olur. Gördüğünüz gibi bu başka şey vardı. Bir de bunun eşek tipi vardı. Bakalım o çıkacak mı? Bu at mı eşek mi? Au. Heh. Bu eşek tipi var. Kadir oyundan çıktı. Herhalde internetinde bir sorun var. Ve eşeğe tekrar aynı metodu uyguluyoruz. Ne oldu Kadir?
Bilmiyorum da ben, benden kaynaklandığını zannetmiyorum.
Hı. Aynı metodu eşeğe uyguluyoruz. Büyük ihtimalle işe yarayacak.
Hmm, ve bende bir şey oldu.
Gördüğünüz gibi eşek de evcilleşti. Hı?
Ben şu anda orada mı gözüküyorum?
Evet, etrafta yoksun şu anda. Saddle alıyorum.
Evet. Ha- hareket edemiyorum çünkü.
Buna da saddle ekliyoruz.
Evet.
Bunu da bu şekilde evcilleştirebiliyorsunuz eşeği ama eşeğe zırh ekleyemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi eşeği de bu şekilde sürebiliyorsunuz. Sanki eşeğe çanta gibi bir şey ekleniyordu ama tam olarak bilmiyorum. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Hı, bu bölümü anlatabileceklerim bu kadar. Bir dahaki hı?
Ee, şey vardı. O şalteri duvara koyabiliyorsunuz. Düz olarak.
Tamam, onu da göstereyim isterseniz. Şu eşeği de şuraya koyalım. Hı. Tamam. Bu hangi güncellemede geldi bilmiyorum. Bu biraz eski eski de olabilir. Şalteri böyle du- yukarı duvara doğru da koyabiliyorsunuz bu şekilde. Buraya bir ışık sistemi yaptım bunun sayesinde.
Başka yani gelen yenilikler var ama şu an bu kadarını biliyorum. Bir dahaki yeni eşyalar tanıtım bölümünde böyle yeni gelen bir sürü redstone eşyası var. Onları tanıtacağım. Ayrıca bu akşam Kraven Manor diye bir oyunu kendi görüntümü koyarak çekmeyi planlıyorum. Eğer çekebilirsem yarın veya en geç öbür gün ko-, YouTube'a koyarım. Facebook'tan da paylaşırım. O zaman bir dahaki bölüm görüşmek üzere. İyi Minecraft'lar.
İyi Minecraft'lar.